Göz nezlesi, nezle deyince aklımıza zaten viral bir şey gelir. Bir gözün kızarıp yaşarmasıyla başlar. Daha sonra da diğer göze geçen bir hastalıktır. Ama sadece diğer göze geçmekle kalmıyor. Kardeşinize, annenize, babanıza, arkadaşlarınıza da geçmesine neden oluyor. Zaten biz böyle bir göz nezlesi hastası geldiği zaman ikincisinin, üçüncüsünün de geleceğini biliriz. Bu yaygın bir şekilde hemen otobüste, okulda falan birbirine bulaşmaya başlar ve hatta bazen de gazetelerde yazar. Göz nezlesi salgını var diye. Burada neye dikkat etmemiz lazım? Evde küçük bebeklere hiç sokulmamamız lazım. Eğer bizde bir göz nezlesi varsa kesinlikle küçük bebeklere sokulmamamız gerekiyor. Bize göz nezlesi yapan bu adenovirüs çocuklarda, bebeklerde bronşit yapabilir. Daha ağır seyredebilir. Ya da yaşlılarda immün sistem yetmezliği varsa yine daha ağır seyredebilir. Dolayısıyla izolasyon çok önemli. Kesinlikle aynı havluyu kullanmamalıyız. Birbirimizle öpüşmemeliyiz. Elimizi temiz tutmalıyız çünkü eğer gözümüzü ovaladıysak daha sonra tokalaşarak aynı virüsleri diğer kişiye geçirmiş oluruz. Hasta olan kişi için de en önemli şeylerden bir tanesi tedavisi her ne kadar tam olarak yoksa da, çünkü virüstür bu, üstüne bakteriyel enfeksiyonlar gelebilmekte ya da görmeyi azaltan korneada opasiteler oluşabilmektedir. Bu nedenle göz doktorunun takibi altında bu opasitelerinin oluşmasını engellemek, yani görme azlığını engellemek ya da varsa da onları yok etmeye çalışmak gerekir. Tedavisi olan bir hastalıktır. Çevreye dikkat edeceğiz. Kendimizi de tedavi altına alacağız.